Ekonomist Volkan Korkmazer'le devam ediyoruz. Hoş geldiniz Volkan Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Kübra Hanım.
İsterseniz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Naci Ağbal'ın ilk 100 günlük adımından, ilk 100 günlük planından konuşarak başlayalım. Sizin bu ilk 100 gün planını incelediğinizde dikkatinizi çeken hangi görüşme oldu? Bu para politikasındaki sadeleşme neyi ifade ediyor? Fiyat istikrarı vurgusunda hala hem fikirler, hala enflasyon düşmesinde hem fikirler ama herhangi bir adımda, somut bir adımda görmemiş durumdayız. Bundan sonraki adımları ne olacak sizce?
Evet, aslında Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal, Sayın Naci Ağbal göreve başladığı ilk 100 günde bayağı etkili adımlar gerçekleştirdi. Bunlardan birincisi ilk göreve geldiği günün ertesi günü tüm bankaları, özellikle büyük bankaların genel müdürleriyle bir toplantı yaptı. Bu toplantı özellikle Merkez Bankası'nın bundan sonraki dönemde piyasa ile iletişim içerisinde olacağının ilk sinyaliydi. Zaten hemen arkasından bu toplantıda gündeme gelen iki konu vardı. Birincisi rasyolar, yani bu özsermaye yeterlilik rasyoları ve karşılıklar, zorunlu karşılıklar ile ilgili konularda düzenlemeler getirildi. İkincisi hızlı bir şekilde sıkılaştırmaya, yani faiz artırımlarına geçilmesi. Üst üste iki defa yüksek montanlı bir faiz artırımı yaptı. Birincisinde 300 baz puan, ikincisinde de 200 baz puan, toplamda %17 faiz oranına geldi Merkez Bankası hızlı bir şekilde. Zaten bu son 100 gün içerisindeki uygulanan en önemli iki karardan birisi faiz artırımlarının çok hızlı gelmesi, İkincisi iletişim konusunun öne çıkması. Yani Merkez Bankası bankaların, özellikle sermaye piyasalarının ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği gibi STK'ların, sivil toplum kuruluşlarının, yani vatandaşın, reel sektörün isteklerini dinlemeye başladı. Bunlar üzerinde şeffaf adımlar atılacağını ifade etti. Zaten son 100 gün gerçekleşen ifadeler bize şunu gösteriyor. Yani Merkez Bankası önemli bir şekilde enflasyonda, verilerde bir düşüş gerçekleşene, sürekli bir düşüş trendi yakalayana kadar sıkı duruşunu sergileyeceğini ortaya koydu. Bu da güçlü TL anlamına geliyor. Zaten 8,5 liraları kadar gören, Ağustos ayında 8,5 liraları dolar TL gören dolar TL bugün itibariyle, bugün sabah ilk defa 7 liranın altına düştü. Son 5 yılın ilk defa, son 5 yıl içerisinde ilk defa 7 liranın altına düşmüş bir dolar TL gördük. Zaten bu ilk 100 günlük operasyon içerisinde BOTAŞ'a da döviz satımlarını durdurdu Merkez Bankası. Şimdi bu BOTAŞ'a döviz satımları neydi? Daha çok BOTAŞ'ın ihtiyaçlarına yönelik doğrudan döviz satışlarıydı. Bunu durdurdu. Haftalık olarak da Merkez Bankası'nın döviz likidite pozisyonunu Merkez Bankası bilançosunda yayınlamaya başladılar. Bu önemli bir gelişmeydi. Neden? Çünkü Merkez Bankası piyasada ne kadar çok döviz hareketlerinde alıcı veya satıcı olarak ne seviyede bulunuyor? Bunu piyasaya şeffaf olarak ilan etmeye başladı. Yani bu da önemli bir gelişme. Şimdi zaten son bir yıl içerisinde bankalarda mevduat olarak bulunan döviz tevdiat hesaplarında çok ciddi gelişmeler vardı. Bu gelişmeler hani 180 milyar dolardan 236 milyar dolara kadar yükselmişti. Şu anda son rakamı tabii ezbere bilmiyorum ama benim tahminim herhalde bir 210 milyar dolara düşmüş olması lazım. Ama tabii döviz tevdiat hesaplarında bir düşüş bekleniyor. Nasıl bir çözülme bekleniyor? Hani döviz tevdiat hesaplarındaki bu uzun süreli bloklaşan bir rakam var. Yaklaşık 300 bin kişinin hesabında 1 milyon TL ve üzeri mevduat var. Ve döviz tevdiat hesapları, bankalardaki hesaplar yaklaşık olarak 300 bin adet mevduattan oluşmakta. Bu da yani Merkez Bankası'nın hani rezervlerinin büyük ihtimalle yaklaşık 10 katına ulaşıyor şu anda. Tabii Merkez Bankası'nın en önemli hedeflerinden birisi fiyat istikrarı, ikincisi döviz rezervi, üçüncüsü de iletişimde ciddi bir şekilde güçlendirme. Hem döviz rezervlerini güçlendirme hem de iletişimi güçlendirme. İletişimi güçlendirme derken ne anlatabiliriz? Hani yapılan politikaların ne olduğunu, ne için yapıldığını ve ne zaman yapılacağını ve hangi sürede devam edeceğini, hangi takvimde devam edileceğinin açıklanması. Şimdi bunlar reel sektör açısından önemli veri haline geliyor. Neden? Çünkü faizleri takip ettiğiniz zaman dövizleri takip ediyorsunuz. Yani fiyat istikrarını ve enflasyonu takip edebiliyorsunuz. Şu anda Merkez Bankası'nın sadeleşme politikası gereği haftalık repo alımları yapılıyor, repo ihaleleri yapılıyor. Burada %17 faiz uygulanıyor. Şimdi şu anda Gösterge tahvil faizleri ise 14.77 seviyesinde bugün itibariyle. Hani hazinenin bu arada kulislerde konuşulan bir dedikodusu var. Hazine tarafından önümüzdeki dönemde yüksek montanlı, yüksek faizli tahvil ihracı yapılacağına dair ifadeler var. Hani bununla ilgili bir hani elimizde bir resmi bir açıklama da yok. O yüzden hani bir kesin bir şey de söyleyemeyiz. Ama biz şunu görüyoruz. Yani gördüğümüz şey şu: Merkez Bankası'nın tercihi para politikasında sıkı duruş. Yani yüksek faiz tercih ediyor ve düşük kur tercih ediyor. Bu önümüzdeki dönemde de faizlerin yükselmeye devam edebileceği anlamına geliyor ve kurların da düşme trendine girebileceği anlamına geliyor. Hani yurt dışı analistleri, yani yurt dışında Türkiye'ye bakıp yorum yapan ekonomistleri takip edersek en basit itibariyle Türkiye'yi sürekli takip eden Rabobank ekonomisti Pietro Matis'in yorumu dolar TL'de 5.90 rakamını çok rahatlıkla görebileceğimizi ifade ediyor. Pietro Matis'in tahmini bu. Hani benim kişisel tahminim değil. Benim kişisel tahminim ise farklı. Hani HSBC ekonomistlerine bakarsak da dolar TL 8 lira ve 7,5 lira bandı arasındayken HSBC analistleri %30 dolar TL'nin pahalı olduğunu, yani TL'nin %30 güçlenebileceğini ifade etmişlerdi. Bu %30 rakam üzerinden hesaplarsanız da dolar TL'nin önümüzdeki günlerde 5 lirayı görmesi bekleniyor HSBC tahminlerine göre. Rabobank'ın tahminlerine göre de 5.90 dolar TL. Tabii bu rakamlar önemli. Özellikle ihracatçı için önemli fiyat düşüşleri anlamına geliyor. Çünkü ihracat fiyatlarını 7,5 liradan yapan bir ihracatçı firma dolar TL 5 lira ya da 5,5 lirayı veya 6 lirayı görürse hani ciddi anlamda zarar eder. Burada büyük problemler var. Hani geçmişte dolar TL yükselirken ihracatçı kazanıyordu, vatandaş kaybediyordu. Şu anda da yani bir tam tersi bir konu söz konusu. Hani kurlardaki hızlı bir şekilde yükselme ve hızlı bir şekilde düşüşler her zaman tehlikeli. Hani bunun basamak basamak bir yavaş yavaş sindire sindire olmasında büyük fayda var. Zaten bundan önceki son Merkez Bankası toplantısında da bir faiz artırımı es geçildi. Şimdi dikkat edersek Merkez Bankası'nın Başkanı Sayın Naci Ağbal'ın en son enflasyon raporu değerlendirmesinde de Faiz hedefi, yani enflasyon hedefi %5, orta vadeli enflasyon hedefine çok uzak olduğumuzu ancak 2023 yılında ulaşabileceğimizi ifade ediyor. Bu ne anlama geliyor? Biz 2023 yılına kadar hani acı reçeteleri yemeye devam edeceğiz. Hani 2021 yılındayız. Reel sektör açısından faizlerin yüksek seyretme trendinin devam edeceği anlamına geliyor. Ve yine kulislerde hazinenin yüksek faizli, yüksek montanlı TL tahvil ihracı ise yabancı yatırımcı için özel yapılabilecek bir program olduğu da konuşuluyor kulaktan kulağa. Bu şu anlama geliyor. Yani yurt dışından sıcak para dediğimiz tahvile çok fazla dövizin gelmesi, bunların TL'ye dönmesi ve tahvil almaları hem dolar TL'de gevşeme hem de tahvil faiz oranlarında da belli rakamlarda yükselme trendini görebiliriz. Bundan sonraki dönemde hani faizleri ve kurları iyi, iyi takip etmekte fayda var. Diğer taraftan Merkez Bankası'nın yani Sayın Naci Ağbal'ın göreve geldiği günden bugüne en önemli sonuçlardan birisi şu: Türkiye'nin risk primi, yani CDS'ler 700 yaklaşık 650-700 seviyelerinde idi. Şu anda 290 seviyesinde, 290 baz puan seviyesinde. Bu önemli bir gelişme. Hani ne anlama geliyor? Uluslararası piyasalarda Merkez Bankası'nın güvenilirliğini, Türkiye Cumhuriyeti tahvillerine olan risk priminin güvenilirliğinin arttığı anlamına geliyor. Hani bu risk primi aslında hani uluslararası piyasalarda A rating olan ülkeler için çok düşük. Hani 0.50, yani 50 baz puan seviyelerinde. Hani Türkiye için de ideal ortamın 50 baz puan seviyelerinde olması önemli. Şu anda 290 hani iyi bir rakam değil aslında. Yani ama bu 290'a 650'lerden 290'a düşmek ise önemli bir gelişme.
Peki efendim, bu vakalardaki genel çapta artık aşı programları her ülkede yayınlanmaya başladı.
Kübra Hanım.
Sıralarda belli oldu. Sağlık çalışanları ilk grupta aşılandı. Aşılanma programlarının belli olması, vakalardaki artış, alınan önlemlerle beraber bu gerileme küresel piyasalara nasıl yansıdı?
Yani vakalarda hani artış devam ediyor tamam, ama aşı olayı çok çok önemli. Yani İngiltere'de 15 milyon kişinin aşılandığı söyleniyor. Türkiye'de ilk etapta 2,5 milyon kişi aşılandı. Hani bu aşılanmanın faydası şu olabilecek. Yani sürü bağışıklığını kazanma, nüfusun %75'inin aşılanması. Bu da simülasyonlarda Türkiye için 2,5 yıl, tüm dünya için 7 yıl olarak öngörülüyor. Tabii virüsün mutasyona uğradığı konuları da sürekli konuşuluyor. Hala devam edilmesi gereken bir tedbirler paketi var. Hala devam eden blokajlar var. Yani ciddi önlemler var. O yüzden hani ticaret yükseliyor, ticaret artıyor. Fakat özellikle küçük esnaf ve food and beverage dediğimiz hani yiyecek içecek sektörü için hala yasaklar devam ediyor. O yüzden hani küçük esnaf için ve belli seviyede gelir grubu, düşük gelir grubuna dağılan bir yapıda ciddi hasar oluştu. Hani tüm dünyada 100 milyona yakın kişinin işsiz kaldığı konuşuluyor, rakamlarda tahmin ediliyor Dünya Ekonomik Forumu tarafından. Baktığımız zaman hani tüm dünyada teşvikler hızla artmakta. Şu anda Amerika'da da en önemli teşvik, konuşulan teşvik çocuk başına 3000 dolar yıllık teşvik verilmesi tartışılıyor Amerika'da da. Yani baktığımız zaman bunlar önemli gelişmeler. Tamam, sürekli para dağıtılıyor. Tüm dünyada merkez bankaları genişleme politikası izliyor. Türkiye tam tersinde aşırı sıkılaşma durumunda. Enflasyon tehlikesi nedeniyle sıkılaşma durumunda ki bundan sonraki dönemde özellikle gıda, yiyecek, içecek ve sağlık sektöründe fiyatların tüm dünyada yükselmesi bekleniyor. Hani son dönemde yükseldiği, hala yükselmesi bekleniyor. Yani özellikle bu pandemi dönemi ve sonrası gıda fiyatları, sağlık, yiyecek içecek sektörü ve üçüncü sektör olarak da eğitim sektöründe çok ciddi değişimler bekliyoruz. Bakalım hani bu aşılanma olayı ne kadar hızlı gelişir ve sürü bağışıklığı ne kadar hızlı kazanılırsa piyasa o kadar çok normale döner. Ama mutasyonlar ve virüsün hızlı bir şekilde yayılma riski, hastalıkların devam etmesi artarsa riskler artar. Bu riskler azaldıkça özellikle ekonomik anlamda neye yansıyor? Riskler azaldıkça ticaret gelişiyor. Ticaret genişledikçe de güvenli liman olarak bilinen altından daha çok tahvillere ve hisse senetlerine kaçıyor yatırımcılar. Bu da bizi özellikle son bir aydır görüyoruz. Altın fiyatlarında gerileme, hisse senetlerinde çok ciddi yükselme, tahvil fiyatlarında yükselme. Bunlar şu anda son bir ayın gördüğümüz en önemli neticeleri, sonuçları diyebiliriz.
Peki altın fiyatları 2021'de nasıl seyredecek? Genel düşüşünü sürdürecekler mi?
Yani 2000 tabii yani benim tahminim hani Türkiye'de TL, gram TL hep konuşuluyor. Hani vatandaşımız evdeki Ayşe teyze TL alıyor. Onu TL olarak değerlendiriyor.
Tabii altının asıl TL olarak değerlendirmemek lazım. Altın ons fiyatı üzerinden konuşmak lazım. Hani altın en son 2000 dolarları görmüştü son 6 ay içerisinde. Şu anda 1820 dolar seviyelerinde ki 1820 dolar ons fiyatı 1860 dolarda direnç seviyesi. Yani direnç seviyesi 1860 doları aşarsa 1900 dolarlara ve 2000 dolarlara kadar yükselme potansiyeli var. Fakat hani 1800 dolar ise destek seviyesi ki geçen hafta 1798 dolara kadar düştü. Oradan tekrar yükseldi altın ons fiyatı. 1798 dolar, 1820 dolarlar ise şu anda grafiklerde, tüm analizlerde alım fiyatları olarak görülüyor. Yani en düşük fiyatlar olarak görülüyor ki son 20 yılın analizlerinde altın fiyatlarında altının yarattığı bir ark var. Golden ark dediğimiz altın çanak var. Bu çanak henüz kırılmadı. Şu anda destek noktası 1780 ve 1820 dolar aralığı, bu bant destek noktası. Direnç seviyesi ise 1860 dolar. Yani 1780 doların altına düşerse çok hızlı bir gerileme yaşanabilir. Ama 1860 doların üzerine kalmaya gayret eder ve güç toplarsa daha yukarılara kadar seyredebilir. Tabii bizim gördüğümüz kadarıyla riskler önemli. Altın fiyatları için uluslararası ticaretin risk altında olması lazım. Uluslararası politikaların risk altında olması lazım. Jeopolitik risklerin çok yüksek olması lazım vesaire vesaire. Yani şu anda konuştuğumuz gündemde ise riskler sürekli azalıyor. Riskler sürekli azaldığı için altın fiyatlarında ani ve hızlı yükselişler beklemiyoruz. Ama tam tersi hani bir jeopolitik risk birdenbire masaya böyle bomba gibi düşerse hızlı bir şekilde bu da altın fiyatlarını hani tetikleyebilecek bir neden olabilir.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum Kübra Hanım.
Ekonomist Volkan Korkmazer bizimleydi. Ekonomi gündeminde öne çıkan başlıkları bizlere aktardı. Kendisine aktardığı bilgiler için çok teşekkür ederim.